Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu an hangi ameliyatı yapıyoruz?
Şu an burun yapıyorum, burun ameliyatı yapıyorum. Oldukça zor, kırık, eğri, ciddi bir travma almış. Buna bağlı olarak burun kıkırdağı kırılmış, ezilmiş ve böyle akordeon gibi olmuş resmen. Şimdi onu düzeltmeye çalışıyorum. Normalde açık yapmayı planlıyordum ama açık da yapsam yani oradaki kıkırdağı tamamen düzeltme şansımız çok zor olacaktı. Şimdi kapalı yaptım. İyi de gidiyoruz. Birazdan sonucu ortaya çıkar zaten, görürsünüz. Ama fena gitmiyor yani şu aşamada. İnşallah güzel bir sonuç alacağız. <laughs>
Hocam peki burnun kapalı mı açık mı yapılacağını ameliyat esnasında da mı karar veriyorsunuz? Öncesinde mi? Nasıl gelişiyor bu durum?
Yani aslında öncesinde karar veriyorum ama bazı hastalarda arada kalıyoruz. Bu hastada mesela hani açık diye düşünerek giyindim. Sonra düşündüm tabii ki hani açık da yapsam o akordeon gibi kıkırdağı dışarı çıkartıp düzeltmek hakikaten çok zordur. Çünkü kapalıda burun bütünlüğünü tam olarak bozmuyorsunuz. O yüzden bu büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Yani bu hasta için de bu avantajı kullanmak istedim. Yani açık da yapsam bu burnu daha iyi elde eder miydik? Tartışılır. O yüzden çok arada kaldığım bir hastaydı. Ama nihayetinde bence iyi gidiyoruz. Dediğim gibi kırık burunlar, aşırı eğri olan ve burun kıkırdağı da düz olmayan, yani düzlükten kastım sadece bir tarafa deviyasyondan bahsetmiyorum. Akordeon gibi parçalanmış. Yani içeride kıkırdak parçalanmış durumdaydı. Böyle bir burnu kapalı yapmak hakikaten <laughs> yani kolay bir karar değil. Cesaret ister hakikaten şeyin Canson'un söylediği gibi. Ama iyi gidiyoruz yani şu anda. Bakalım daha da iyi olacak.
Hocam peki astım hastaları burun estetiği olabilir mi?
Astım hastaları burun estetiği olabilir. Evet, sakıncası yok. Problem de olmaz. Yapılabilir. Astım hastası yapılabilir. Yani bir sürü astım hastalığı hastamız da oluyor zaten. O yüzden sıkıntı olmadığını düşünüyorum.
Hocam hastamızın burnundan çıkanları gösterebilir miyiz?
Tabii gösterebilirsiniz. Bakın orada eğik kıkırdak. Zaten bir de parçalı, bakın gördüyseniz eğer. Bakın kırık. Üst üste binmiş yani burnun kıkırdak yapısı. Gördüğünüz gibi. İçerisi daha da feci ama güzel olacak diye düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.